Pide almaya gidemiyor musunuz? 65 yaş üstü müsünüz? 20 yaş altı mısınız? Ya da sokağa çıkma yasağı mı var? O zaman pidenizi kendiniz yapın. Pideciler açık mı? Bugün sokağa çıkma yasağı var. Tamam, alamıyoruz yani. Bugün yasak var. <laughs> O zaman pidemizi kendimiz yaparız. Şimdi pidemizin hamurunun mayalanmasını bekliyoruz. O sırada pidenin üstüne sürmek için bulamaç yapacağız. Bu gerçek Ramazan pidelerinin üstünde bulamaç oluyor. 1 su bardağı un ve 1 su bardağı su. Bu ikisini karıştırıyoruz. Şimdi bu un ve suyu iyice bulamaç haline getiriyoruz. Bunun üzerine 2,5 su bardağı kaynar su ekleyeceğim. Hamurumuz gördüğünüz gibi iki katına çıktı. Şimdi bundan küçük parçalar böleceğiz. Hamurlarımızı 3 parçaya böldük. Şimdi bunu açalım birini. Hamurumuzu açtık. Şimdi bunu tepsiye alıp orada bekleteceğiz biraz da. Tamam, birazcık da böyle mayalanmasını bekliyoruz. İkinci hamurumuz. Bunu da tepsiye alıyorum şimdi. Bu da tepside birazcık beklesin. Hazırladığımız bulamacı üstüne döküyorum.
Ve pidemiz fırından çıktı. Öbürü hala fırında. Aynı zamanda ekmeklerimiz de fırındalar. Onların birazcık daha kızarmasını istiyorum. Pofidik bir pide. Gördünüz mü? Üzerinde bir sürü yastıklar var. İkinci pidemizi de getirdim. Şimdi ezan okunacağı için çok güzel bir servise getirmedim. Size direkt tepsiyle getirmem gerekti. <laughs>